Yaşadıkça tükenir insan. Yorgun çetele izleri kalır ardından. Fanilik üç bilmece olur. Dost, düşman ve arkadaş. Gelenlerin hatırına sayılır mutluluk ki kıvranarak doğrulsun hüzün. Nedamet salgılar sonra kaygısız hayat. Dost üç bilmece olur. Sevmek, sevgili ve aşk. Hücrelerdeki asalettir aslında yalnızlık. Kan damarlarda kelebektir ki taşır, rengini bulur yürek. Düşman üç bilmece olur. Sevmek, sevgili ve aşk. Deniz yüreğidir yakamozların, harf saklamaz. Sır bir başka olur sisli gecede ölüm. Dilde arkadaş kalır, arkadaş kaç bilmece. Kapıları kapanınca doğrunun, penceresi göğe bakar cümlelerinin. Hecelerini yeniler kelimelerin, dağlar küçücük kalır, insan büyür. Eski esintileri yaşar altta kalanlar, yol yoldaşını kaybeder, yollar arar kendine. Çarşılar mezarlıklar kadar büyür, dağlar yerinde kalır, insan ölür. Salkım saçaktır gök kubbede bilgelik, filozoflar kartal, kartal mütefekkir. Saklanmış ve yakılmış kitaplarda gezinir. Yorgun, dönmüş babadır evine düşünmek artık. Gülücüklerini dağıtır yaşanmışlığın, asi evladı olur kendi kendinin, bilgelik dağlara düşer, dağ bilgelik olur. Tekamül şansını zorlar doğurganlık, umut süt kesmiş kalemlere aç ve susuz. Evdekidir büyük düşünüş ve felaket, altından ırmaklar akar. Bilgelik belgelenmiş kağıtta kalır, mühürlenir dağlar, iz insanda kalır.